Deneme. Aynen. Şu şarjım on beş. Şarjı hesaba katmadım. Çünkü neyse. Şöyle eğer bir gün birisi gelirse utanırım. Tepeden bir şeyler düşüyor bu arada, birkaç defa sırtıma düştü, neyse. Eğer bir gün olur da ne yapacağını bilemezsen ve dışarı çıkmaya karar verirsen. Gelir geliyor, utanıyorum. Tamam. Eğer olur da bir gün ne yapacağını bilememene rağmen kervan yolda düzülür diyerek dışarı çıkarsan. Sonra kütüphaneye gitmeye karar verirsen ve dersen ki evet, istediğim yani bu, ihtiyacım olan şey bu. Ve sonra kütüphane kapalı çıkarsa. Ve sonra eve gideyim bari dersen ama gidesin de gelmezse ve botanik bahçesine gidersen. Muhtemelen okuduğun kitapta şöyle şeyler yazar. Farkındalık önce dikkatinizi verdiğiniz şey ile kurulan saf bir bağ olarak gerçekleşir. Çözümleme ikincil bir faaliyettir. Evren ancak algıladığımız kadar geniştir. Çüş. Doğaya bak. Farkındalığımızı geliştirdiğimizde evreni genişletiriz. Utanırım, abi geliyor. Neyse. <clears throat> Cesaret şeyi. Ürettiklerimizi paylaşmayı tercih edersek eserlerimiz döngüye yeniden girebilir ve başkaları için kaynak malzeme haline gelebilir. Neden bu kadar çok uyaran var? İnandığınız şeyler kanıtlanabilir olup olmadıklarına bakılmaksızın yük taşır. Bu enerjiden faydalanmak, yaratıcı uğraşlarınızda fevkalade yararlı olabilir. Bu yaklaşımın temeli inanmaktır. İnanmak ve doğruymuş gibi davranmak. Kanıta gerek yoktur. Sanatçı olmak bir yaşam tarzıdır. Ya bir sanatçı olarak yaşarsınız ya da yaşamazsınız. Bu konuda iyi olmadığınızı söylemenin bir anlamı yoktur. Benden keşiş olmaz demek gibi bir şeydir bu. Ya keşiş olarak yaşarsınız ya da yaşamazsınız. Sanatçının eserini ürün olarak düşünme eğilimindeyiz. Sanatçının gerçek eseri dünyada var olma biçimidir. Edebiyatın en nadide örneklerini okuyun, sinemanın başyapıtlarını izleyin, en etkileyici tabloları yakından inceleyin. Ünlü mimari yapıları ziyaret edin. Eğer bir yıl boyunca haberleri okumak yerine klasik edebiyat okumayı seçerseniz, bu sürenin sonunda medya yerine kitaplardan kazanacağınız büyüklüğü ve seçkinliği fark ve takdir etme duyarlılığınız, medya okuyarak elde edeceğinizden çok daha gelişmiş olacaktır. Abart.
Evet, eğer çıkarsanız dışarı ve kitabı da okursanız ve güneş böyle aşırı sıcak gelirse, e, havaya da uygun giyinmediyseniz, neyse birazcık dolanayım ya diyorsanız, bir yandan da kafanızdaki bu botanik bahçesinde haritayı tamamlamak istiyorsanız, çünkü haritanın sadece belli bir kısmı var, çünkü girişte oturdunuz. O zaman ilerlersiniz. Ve ilerlediğinizde bir bina gördüğünüzde böyle bir yapı camdan ve içeride sıra olduğunda böyle neyse ya gitmeyeyim demenize rağmen arkanıza dönüp girerseniz eğer içeri, belki orada sizin nasibiniz olan bir şey vardır. Bu tüm anlamsız ileri geri gidişleri, o tüm kelebek geldi. Belki orada bir, belki orada kelebekler vardır. Bakın burada. Evet, belki kelebek vardır. Ve şarjınız bitmesin diye hızlıca kısa kesmeye çalıştığınız o videonuzun sonunda hala yüzde on şarjınız olduğunu fark ederseniz belki biraz boş yapmaya da imkanınız olur. Birileri gelince muhtemelen yine utanırsınız ve susarsınız. Hello. Buradaki doğa aşırı kaba bu arada. Sırtıma falan geldi ya. Yukarıdan şeyler düşüyor. Muşmula mı? Neyse, birileri daha geldi. Ah, aşağı döndüler. Belki orada kelebekler üstünüze konsun diye ümit edersiniz ki böyle güzel bir sahne çıksın. Mesela bu videonun sonunda böyle, ah yüzüme kondun. Abi çok kaba. Neyse. Aha üstüme kondu falan ama konmaz. Konduysa bile farkında olmayabilirsiniz. Ama konan başlıklarını çekersiniz. Hatta oturup beklersiniz bile biri konacak mı diye ama konmazlar. Olabilir, tercih etmeyebilirler. İrade. Aynen. Belki bir gün çıkarsanız böyle olur. Böyle akışına bırakıp belki bir gün Yine biri geliyor. Aşağı indi. Belki bir gün yolları bir yere ulaşmak için aracı olarak kullanmayı bırakırsak. Ya belki de <laughs> belki de insan, tamam. Tamam. Belki de insan o yolları bir yere ulaşmak için aracı olarak kullanmak yerine orada olmak için tercih ederse kelebekleri görür. Bence özet buydu. Bence iyi özetledim. Kelebekler size konar konmaz, o insana konar konmaz şüpheli. Böyle bir borcu, böyle bir istekleri yok. Böyle bir gereklilik yok. Ama yine de kelebeklerle kap kalabalık, kap dolu. <laughs> Kelebeklerle dop dolu bir ortamda. Abi. Bunu deneyimlersiniz. Belki de bir gün, belki de bir gün yol yola çıkınca görünür müydü? Yol yola çıkınca görünür. Ya kervan yolda düzülür gibi bir şey. Kötü böcek. Osuruk böceği. Aynen. Evet. Aynen, aynen. Belki bir gün yol yola çıkınca görülür müydü? Biri geliyor. Aynen. Yola, yol yola çıkınca görünür gibi bir şey vardı. Mevlana ne demiştin ya? Neyse, eğer bir gün aynen yol yola çıkınca görünür hissiyatıyla yola çıkarsanız kelebek çiftliği bulursunuz. Ama kelebekler size konmayabilir. Çünkü doğanın böyle bir borcu yok. Böyle bir muamele, böyle bir ah işte hani, hani burnunuza konsa ve gözlerin içinize baksa, bu arada o kadar yakından baksa bence oha ne kadar çirkinmiş dersiniz ama hani tam beni mi gördü? <laughs> Hani böyle o görülme ihtiyacınızı giderecekken böyle o hissiyat, doğa bunu yapmayabilir. Aksine osuruk böceği size konabilir. Ve üzerinize de bu ne olduğunu anlamadığım şeyleri düşürebilir. Ama çünkü doğanın hiçbir borcu yok. Aynen bu olabilir. Aynen. Aynen. Yani bir gün. <laughs> Yani insan. <laughs> Yani insan bir gün. Yani yol, yani kervan yolda düzülür diyerek yola çıktıysanız, yol yola çıkınca neydi anasını ya?
Neyse böyle. Ha, bak biri geldi. Tam bu mimi yaptım gördünüz mü? <laughs> Cringe oldu. Bak yolunu çevirdi çünkü cringe oldu. Neyse eğer bu kadar. Bu ağaç çok kaba. Bu kadar. Kelebekler de dokunmadı zaten bana hiç. Abi insan o kadar gelmişiz. İnsan bir dokunur yani. İnsan bir temas kurar. Burada sabahtan beri üstüme bir şeyler düşüyor. Hak ettiysek eyvallah. Hak ettiysek eyvallah. Evet, artık şarjım bitebilir diye Instagram'da gezdim ve şarjım çok az kaldı. Ama şey söylemeyi unuttum. E, belki oradan çıktığınızda bir sürü boyama sayfaları vardır. Ve bir anne vardır kucağında bebeğinde böyle ve bir de çocuk. Ee, boyuyorlardır. Sonra sen bakmışsındır neler var diye. Bir düz kelebek vardı, bir döngü gösteren kelebek. Kozası, yaprağı, şusu busuyla böyle döngü. Ve dersin ki hmm, okey, konsept, konseptsel deyip o döngüyü alıp belki boyama yaparsın çıktıktan sonra oradan. Ve iki büyük masa olsa bile bir masada bir sürü kalem vardır. Ve sen kalemin direkt önüne oturursun utan, asla utanmadan. Ve boyamaya başlarsın. Ben bulanık mıyım? Ve boyamaya başlarsın. Sonra çocuklar gelir ve böyle yer ararlar falan. Ama gülümsersin. <laughs> Kağıtları uzanmaya çalışan kağıtları uzatırsın. Boya isteyenlere boya verirsin. Ama sen de orada oturursun. Çünkü bir boya yapıyorsun. Yani bir şey yapıyorsun sonuçta. Ve sonra orada olduğu için çok mutlu hissedersin. Böyle gelenler bakanlar hafif bir, hafif bir garip bakışlar alırsın. Böyle gülerler. Ama böyle komik hani bir bakış. Hani böyle <laughs> diye bir bakış alırsın. Sen de <laughs> diye gülürsün. Direkt gülürsün. Gülersin karşılık olarak. Çünkü pek bir önemi yoktur. Bir yandan da hep böyle o sanatsal kitaplarda, az önce okuduğum o kitapta bahsedilen bir çocuk kalma hissiyatı var ya, hep aynı merak. Hani sıradan şeylerde bile böyle o anda farkındalıkla kalabilmek. Yani çocuklara özgü bir durum olduğu için bu. Sen de bu duygunun peşinde olduğun için çocuk olmanın veya çocuk kalmanın, çocuklar da orada olman çok mantıklı gelir sana. Dersin ki evet, olmam gereken yerdeyim. Bakarsın kimler nasıl boyuyor. Ya da buna pek bakmaksın çünkü hiç hatırlamıyorum kim nasıl boyamış. Sadece bir çocuk dışına çıkmıştı kağıdın. Benim aksine. <laughs> Ben aşırı kuralcıyım. Ve eğer olur da aynen istikrarlı bir şekilde bitirirsen belki böyle bir şeyin olur sonucunda. Ya bunu ne yapacağını bilemeyebilirsin. Sorun değil, her şeyi bilmek zorunda değilsin. Ama bundan olur yani belki.